Antwerp deplasmanından 3-0'lık net bir galibiyet. Çok güzel bir oyunda alınan 3-0'lık net bir galibiyet. Hani keyifler yerinde. Çoğunuzun, çoğu Fenerbahçeli'nin keyfi yerinde. Yalnız dikkat edin bakın. Hem yakın çevrenizden hem medyadan, sosyal medyadan böyle bol bol büyük büyük saçmalamalar, sallamalar, hikayeler duyacaksınız. Duydunuz hatta muhtemelen. Temel olarak iki kategoride olacak, oluyor bu saçmalamalar, sallamalar. Birinci kategori gene beğenmeyecek Fenerbahçe'yi. Diyecekler ki işte bu maç ölçü olamaz. İşte Antwerp zaten köy takımı biliyorsunuz, çok zayıflar falan. Ayrıca işte bol alan bıraktılar Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'ye karşısında her takım böyle oynamayacak falan denecek ki bu nispeten doğru. Bunu bir ileride konuşacağım. Ama işte bu maça özel bir durum. Bu Fenerbahçe'nin şansı da yaver gitti. Fenerbahçe'deki problemler devam ediyor. Fenerbahçe'yi beğenmedik diyecek birinci kategori. İkinci kategori bence daha ilginç. Onlar sizi ikna etmeye çalışacaklar. Fenerbahçe'nin oyununun değiştiğini, Vitor Pereira'nın bazı şeyleri farklı yaptığını, hatta bazı maç içerisinden bazı şeyleri cımbızlayarak kendilerine pay çıkarmaya, haklı çıkmaya çalışacaklar. Bak bunun yanlış olduğunu söylemiştim. Onun yerine böyle yaptı Vitor Pereira. O yüzden hani Vitor Pereira bir şeyleri değiştirdi. Hem de benim dediğim gibi değiştirdi. Sene başından beri bunu söylüyorum ben zaten. O yüzden iyi oldu diyecekler. Daha ileriye gidip hafta içinde, hafta arasında Ali Koç uyarı yaptı. İşte Ali Silin uyguladı. Ali Silin iğnesi yaptı. O yüzden Vitor Pereira oyununu değiştirdi. Oyundan böyle oldu. Şimdi Vitor Pereira oyununu değiştirdi mi? İlk soru bu. İlk 4 hafta işte Helsinki maçları sonrasında Total Football Analysis dergisinin yaptığı bir analiz, bir makaleden bahsetmiştim sizlere şu videoda. O makalede anlatılan işte Vitor Pereira'nın üçlüsü, o üçlünün maç içerisinde dizilme, işte hücuma çıkışı, savunmadaki rakibi karşılaması falan alakalı böyle şahane makaleydi o. Şu orada anlatılan Fenerbahçe'nin yapmaya çalıştığı oyun, kurgulamaya çalıştığı oyun ile Antwerp maçında yapmaya çalıştığı oyun arasında ne fark var? Birisi bana gelsin anlatsın. Fenerbahçe senenin başından beri bunu yapmaya çalışıyor. Her maç yapamıyor. İşte bazı sorunları var. Henüz oyununu tam oturtamadı bazı anlamlarda falan. Fenerbahçe ana planı zaten hep bu idi. Farklı bir şey oynamadı Fenerbahçe gene. Peki ne fark var? Yani ondan bahsedeyim. Hani şimdi çok beğendiğim isimlerden falan şunu duydum mesela. İşte bak Fenerbahçe işte büyük takım öyle geçiş oyunu oynamaz. Hani 40 yıl kontra atak dediğimiz şeyin adı geçiş oyunu oldu. O biraz daha böyle teknik bir terim oluyor muhtemelen. İşte geçiş oyunu oynamaz, kontra atak oynamaz, büyük takım öyle oynamaz. Bak Fenerbahçe sonunda pas oyunu oynadı. Topa sahip oldu, büyük takım gibi oynadı falan diyen duydum ben. Gayet beğendiğim isimlerden. Şimdi <laughs> istatistiklere bakıyorsun. Fenerbahçe 398 pas yapmış. Alanya diyorum. Antwerp 555 pas yapmış. Fenerbahçe %76 falan gibi pas oranıyla oynarken Antwerp %83 pas başarı oranıyla oynamış. Yani rakibinden daha az pas yapmış, daha az başarılı pas yapmış.
Pas oyunu oynayan ve topa sahip olan Fenerbahçe. %40 sahip olmuş Fenerbahçe topa. Şimdi bak, Fenerbahçe topa sahip olma oyunu oynamadı. Oynamıyor. Oynamayacak da. Pas oyunu oynamıyor Fenerbahçe. Oynamayacak da. Fenerbahçe'nin sizin anladığınız anlamda işte küçük takım öyle oynar, işte geçiş oyunu, kontratak öyle de oynamıyor Fenerbahçe. Fenerbahçe şunu yapıyor. Rakip kaleye direkt gitmeye çalışıyor. Az pasla rakip kaleye gitmeye çalışıyor. Sene başından beri bunu yapıyor. Fenerbahçe topu kaybetmekten korkmuyor. Çünkü Vitor Pereira'nın oyun planı topu kaybetmemek üzerine değil. Topu kaybedebilirim. Kaybettiğim anda hemen kazanmalıyım. Oyun planı bu. Ve Fenerbahçe gene aynı şeyleri yapmaya çalıştı. Her zaman başarılı olamıyor belki ama hep aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Ha ne fark var? Mesela Antwerp maçıyla bu Antwerp maçıyla bence camianın mental olarak kırıldığı maç, kırılma maçı Alanya maçı. Arasında ne fark var? Onu konuşalım mesela. Söyleyeyim, Alanya maçında daha iyi oynamıştık. Yani Alanya maçında ilk 75 dakika itibariyle oynadığımız oyun Antwerp maçında oynadığımız oyundan çok daha sağlam, çok daha istikrarlı, çok daha güzel bir oyun. Ama hani o maçla bu maç arasındaki en büyük fark Alanya maçında son pas, son şut, son dribbling, hani atak sonlandıran tercihlerimizde yanlış tercih yaptık ya da başaramadık, başarılı olamadık. 20 küsur tane şut çekip kaleyi sadece 4 defa bulabildik falan. Şimdi bunu mesela Alanya maçını kalkıp da zaten Alanya böyle oynadı. Alanya özellikle Alanya'nın istediği gibi oldu. Alanya oyun planı buydu. Hani kapandılar da işte bak senin zaaflarından faydalandılar falan diye açıklamaya çalışanlar var. Hadi lan oradan. Yani 75 dakika boyunca Fenerbahçe sürüyle atak yapıp yaptığı ataklardan bir tane akıllı bir şekilde bitirip, becerikli bir şekilde bitirip de golü çıkarmış olsaydı Alanya'nın oyun planını görürdüm o zaman ben. En büyük olay farkımız bu. Alanya maçıyla kıyasladığın zaman Fenerbahçe bu defa hücumda bitiriciliğini geliştirdi. Sadece bu değil tabii. Hani maçlar kötü gittiği zaman, kötüye gittiği zaman Fenerbahçe'de net bir şey görüyoruz ki bazen hücum planı sadece işte özellikle Atilla'nın böyle defansın solundan ileri sağ kanada uzun paslarıyla atak yapmaya çalışan, sürekli ters kanada uzun toplarla atak yapmaya çalışan bir Fenerbahçe görüyoruz mesela. Hani Fenerbahçe'nin stoperlerini hücuma katması, hücum planında kullanması iyi bir şeydir, zenginliktir. Ama tek planı defansından uzun toplarla çıkmak olamaz Fenerbahçe'nin diye konuşmuştum daha önce de. Bu maç özelinde bunu yaptık, yapabildik en sonunda. Hani gene uzun topları kullandık çünkü oyun planımız içerisinde var bu. Ama ileride kısa ve hızlı paslar yapabildik. Dikine hızlı paslarla oynayabildik. Buradaki en büyük etken de İrfan Can'dı bu maç özelinde. İrfan Can'la Sosa'nın uyumuydu. Mert Hakan ve Sosa'nın uyumuydu. Geçen sene de bunu görmüştük Emre Belözoğlu döneminde. Mert Hakan Yandaş ve Sosa birlikte oynadıkları zaman birbirlerinin dilinden anlayabiliyorlar. Max Meyer'in bu uyuma bir şekilde adapte olabildiğini, onlarla uyum sağlayabildiğini görebildik. Ve İrfan Can, hani bununla alakalı da eleştirecekler Vitor Pereira. Bak işte İrfan Can'ı gördün mü falan diye. Hani ya adam sakattı. Yani Rıdvan Dilmen mesela artık benim izlediğim bir isim değil. Neden değil? Çünkü gözümüzün içine baka baka yalan söyledi. Dedi ki üçlü savunma aşkı yüzünden İrfan Can gibi isimleri harcıyor Vitor Pereira dedi. Sakattı İrfan Can.
Adam iyileşir gibi olduğu anda İrfan Can'ı sahaya attı, gene sakatlandı. Ve sene başından beri Vitor Pereira değişik alanlarda, değişik yerlerde İrfan Can'ın öneminden, İrfan Can'ın ne kadar beğendiğinden, İrfan Can'ın ne kadar önemli bir oyuncu olduğundan bahsedip duruyor mesela. Üçlü sistem yüzünden İrfan Can'ı harcadı dedi Rıdvan Dilmen. Seyretmiyorum dedim yani, böyle sosyal medyada falan karşıma çıkmadığı sürece artık açıp da programını seyretmiyorum hakikaten. O yüzden Antwerp maçı sonrasında ne dedi bilmiyorum. Mesela üçlü savunma, işte zaman zaman beşli savunma haline gelen bu sistemde İrfan Can'ı harcıyor, İrfan Can'ı oynatamıyor Vitor Pereira diyordu. İrfan Can bu maçta nasıl oynadı? O üçlü savunmayı dörtlüye mi çevirdik, altılıya mı çevirdik, ne yaptık? Hani anlatmıştır diyor umuyorum Rıdvan Dilmen'in. Bunun dışında takım boyunu kısa tutabildik. Ya bak tembellik yaptım, maç görüntülerine kendim girmedim. Twitter'dan Hikmet kardeşim hani ona da selam çakmış olayım. Onun paylaştığı ekran görüntüleri. Maç genelinde bunu gördük. Şu görüntüleri gördük. Takım boyu 20-25 metre falan düştü Fenerbahçe'nin. Bu da yeni bir şey değil. Fenerbahçe bunu senenin başından beri yapmaya çalışıyor. Yapamıyor bazen. Özellikle o mental olarak kırıldığımız maçlarda, son maçlarda işte çok kötü oynadığımız Konya maçında, çok kötü oynadığımız ilk Antwerp maçının ilk 20-25 dakikasında falan böyle takım boyunun genişlediğini, uzadığını görmüştük. Çünkü oyuncuların kendine güveni kayboluyor, defansı ileriye çıkartamıyoruz, defans geriye yapışıyor, orta saha defans arasındaki mesafe büyüyor falan. Ama bunun dışında işte demin de dediğim gibi o Total Football Analysis dergisindeki makalede de bundan bahsediyor zaten. Defans ve orta sahanın birbirine çok yakın bir bütün halinde, blok halinde oynadığından bahsediyor. Oynamaya çalıştığından bahsediyor. Yani Fenerbahçe'nin, Vitor Pereira'nın zaten yapmaya çalıştığı şey buydu. Yapamadı bazen ama Antwerp maçında bir şey sistemi değiştirmiş değil. Daha önce yapamadığını yapabildi bu defa. 25 metreye düşürdük takım boyunu. Fenerbahçe bunu yapabildiği sürece rakipten hızla top kapıyor. Zaten ana planı bu. Kaptırdım topu hemen geri kapayım ve direkt atağa çıkabileyim. Fenerbahçe'nin oyun planı bu. Bunda bir değişiklik olmadı. Dizilişle alakalı olarak hani 3-4-3 veya 3-4-2-1, 3-4-1-2'den daha ziyade bugün biraz 3-5-2'ye yakın oynadık. Bazen 5-3-2'ye yakın oynadık. Hani bununla alakalı da şunu söylemiştim. Fenerbahçe'nin üçlü savunmayla alakalı bir derdi yok. Fenerbahçe'nin en sağlam alanı üçlü savunma. Fenerbahçe üçlü savunması ve kanat bekleri yüzünden yeniliyor, yenemiyor falan değil. Fenerbahçe'deki sorunu üçlü savunma diye tarif etmeye çalışanlar ya gerizekalı ya cahil ya seyretmiyor ya da art niyetli. Rıdvan Dilmen. Bak gene üçlü savunma kurduk. Beşliye çevirdik bazen ve muazzam bir şekilde gene işledi. Ama farklı olarak yaptığımız şey ileride kısa ve hızlı paslar yapmamız, uzun toplu oynamaktan sadece uzun toplu oynamaktan vazgeçmemiz ve takım boyunu kısa tutabilmemiz. Oyuncu tercihlerinden bahsedelim işte. İrfan Can'ın etkisinden bahsettim. Max Meyer. Yani Max Meyer'i çok kolay silip attı. İşte kaliteli Türk medyası Max Meyer'e devre arasında takım bul dendiğinden falan bahsetti daha birkaç gün önce. Şimdi Max Meyer'in ne kadar değerli, ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu anlamaktan hani ısrarla imtina eden bir güruh var. Max Meyer eğer formunu bulabilir, ritmini bulabilir, o 2-3 sene önceki Wonderkid, işte geleceğin yıldızı adayı, daha 18 yaşında Alman milli takımında forma giymiş Max Meyer'e bir dönüş sağlayabilirse Fenerbahçe için çok faydalı olacağını söylemiştik. İşleyen bir orta sahada, özellikle de kafaca anlaşabildiği işte Mert Hakan Yandaş, Sosa, İrfan Can gibi isimlerle birlikte Max Meyer'in ne kadar faydalı olabildiğini gördük. Nasıl kaliteli bir ayak olduğunu görebildik. Berisha daha çöp. Hani daha birkaç hafta önceydi. Berisha'nın kötü oynadığı maçtan, kötü oynadığını düşündükleri maçtan sonra Fenerbahçe taraftarının toplu halde Berisha'nın kız arkadaşına küfrettiği, işte taciz ettiği Instagram üzerinden falan. Bunlar yeni yani. O çok hiç beğenmediğiniz Berisha'dan, hiç beğenmediğiniz Max Meyer'den Mert Hakan Yandaş kaptanlık bandını giyer mi? Kaptanlığı bırak, Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe oyuncusu olamaz dediğiniz, gene çöp ilan ettiğiniz Mert Hakan Yandaş'tan üst seviyede verim aldık mesela Antwerp maçında. Bu defa da kalkıp bu adamları niye oynatmıyordun sen diye eleştirdiler Vitor Pereira'yı veya eleştirecekler eminim bundan. Oynattığı zaman da çöp ilan ettin sen bu adamları. Bak ne demek istiyorsun ey Barış? Özetin ne? Fenerbahçe Antwerp maçında bir şeyleri farklı yapmadı. Bir şeyleri değiştirmedi. Fenerbahçe'nin Antwerp maçında yarattığı bir devrim, aniden bir işte tamam bugüne kadar şunu denedik, başarısız olduk, bundan sonra bunu deneyelim diye değiştirdiği bir olay yok. Fenerbahçe Alanya maçından sonra, işte Trabzon maçından sonra, Konya maçından sonra sizlerin itin götüne soktuğu gibi kötü değildi. Hak etmemişti o mağlubiyetlerin çoğunu. Antwerp maçından sonra da tamam bir şeyleri değiştirdi artık Fenerbahçe, bundan sonra böyle devam ederse iyi olur denecek gibi bir tablo yok. Çünkü değişen bir şey yok. En büyük fark son tercihlerdeki beceri ve İrfan Can'ın sahada olması. İrfan Can sahada olduğu zaman rakip sahada yapabildiğimiz paslaşmalar. Buradan sonra devamda ne olur? Şimdi Gustavo tartışılacak doğal olarak. Ya bak Gustavo benim çok beğendiğim bir isim ama benim dahi aklımda Gustavo ile alakalı şüpheler oluşmaya başladı. Hani Fenerbahçe'nin oynamaya çalıştığı sistemde Gustavo ile bir şeyler yaratılır mı, yoksa Gustavo'dan vazgeçip de Sosa ve Mert Hakan, işte Max Meyer, hani bu orta sahada ısrar etmek mi lazım? Orta sahayı böyle beşliğe yakın bir şekilde kurmakta mı fayda var acaba falan böyle, hani bunlar tartışılacaktır muhtemelen. Umuyorum artık üçlü savunma hattı tartışılmaktan vazgeçilebilir çünkü Fenerbahçe orayı kurdu, oturttu, gayet de güzel işliyor. Hücumla alakalı olarak Rossi, Berisha, hani bu isimler tartışılacak. Valencia sakatlıktan döndüğü zaman onu mu oynatalım, kimi oynatalım tartışılacak muhtemelen. Hele ki Berisha bir iki maçta böyle gol atar, hücuma katkı sağlarsa. Bu arada Berisha'ya bugüne kadar çok büyük haksızlık yapıldığını da düşünüyorum ben. Yani hayal kırıklığı oldu benim için de bazı anlamlarda kaçırdığı golle alakalı olarak ama oynadığı her maçta Berisha kendi gol kaçırsa bile hep kilit pas, hani 3-4 tane kilit pas yapabildiği falan maçlar oldu. Hani hücumda hep etkili bir isim Berisha. Çok yetenekli bir isim Berisha.
Şimdi Rossi tartışılacak muhtemelen. Bak Diego Rossi oyuna girdi. Girer girmez yakaladığı pozisyon. Yani Diego Rossi'nin özellikle işte çok hızlı olması, hep doğru yere kaçması, defans arkasına koşu atması, topla hızlı gidebilmesi ve şut yeteneği. Yani her şeyi doğru yaptı. Attığı şut da muazzam. O çektiği şut 1 santim sola gitmiş olsa direğe çarpıp içeriye girecek. Ve biz bugün Diego Rossi ile alakalı da işte Diego Rossi de sonunda Fenerbahçeli oldu falan diye konuşacaklar muhtemelen. Bugün hani iki pozisyona girdi ve atamadı. Biri direkten döndü. İşte Diego Rossi mesela. Diego Rossi Fenerbahçe ayarında değil, bence devre arasında gönderilmeli diye yorumlar var. Çok kolay silip atıyoruz bazı oyuncuları. Çok kolay silip atıyoruz hocayı. Çok kolay silip atıyoruz bütün bir takımı ve takımın yapmaya çalıştıklarını. Sadece skora bakıp yorum yapıyoruz. Antwerp'e 3-0 yenince güzel ama işte Alanya'ya çok iyi oynadığın maçtan sonra 2-1 yenildiğin zaman yuh. Tribünlere gelen takımı yuhlama. Bu kafadan çıkamadığımız sürece bir şey yakalamak çok zor. Rıdvan Dilmenlerin, Serdar Ali Çelikler'in falan peşinden gidip de işte Fenerbahçe'nin hocası Fenerbahçe'yi yanlış oynatıyor. Vitor Pereira inatçı, Vitor Pereira'nın sistemi yanlış, Vitor Pereira ile bu olmaz falan kafasıyla devam edersek bir şeyler yakalamamız, bir şeylerde bir şekilde başarılı olmamız çok zor. Bundan sonrası için evet hani hazır bazı sakatlıklar falan da varken biraz şu 11'de ısrar etmesini bekliyorum. Yani orta sahada Sosa, Mert Hakan'da mesela bir ısrar edilsin. İşte Max Meyer kullanılmaya çalışılsın. İrfan Can muhakkak her maç ilk 11'de olsun. Mesela en büyük korkularımdan bir tanesi. Bunu da söylediğim zaman böyle beni linç etmeye çalışan, hazırda bekleyen bir böyle Mesut müritleri grubu var ama şu takıma işler iyi giderken zorla Mesut monte etmeye çalışıp da şu sistemi bozarsak eğer gene hayal kırıklığına uğrayacağız. Bu 11'de, bu ileri üçlüde, bu işte 5'liye yakın kurulan orta sahada bir süre ısrar etmemiz ve takımın bir artık iskeletinin oturması lazım. Bunu bekliyorum Vitor Pereira'dan. Ama oynanan oyun zaten sene başından beri hep söylüyorum, ana planı Fenerbahçe'nin sıkıntı içeren bir ana plan değildi. Büyük sorunları yoktu o planda Fenerbahçe'nin. Hani maçlar tıkandığı zaman bir B planı bulmasını bekliyoruz sadece. O da zamanla olacaktır deyip duruyorduk zaten. Bu şekilde devam etmesi lazım Fenerbahçe'nin. Ve hani demin dedim ya işte iki kategoride büyük saçmalamalar duyacaksınız falan diye. Çok sevdiğim arkadaşım benim de işte iki tane video yaptık. Serter İnce seyrettiniz, sevdiniz. Hani Serter'in de mesela maç hakkındaki yorumlarından bir tanesi işte Antwerp çok pozisyon, çok boş alan bıraktı Fenerbahçe'ye. Doğru, her rakip böyle oynamayacak. Ama kendisine dedim ki ya tamam, kapanan takımlara karşı böyle oynayamayacağız, bu kadar rahat geçemeyeceğiz belki ama ya kapanan takım dediğin takımlara karşı oynadığımız maçlarda da biz en azından 3-4 tane gol olabilecek pozisyona girdik. Hep rakiplerden daha çok gol beklentisi yarattık. Rakip ceza sahasına en çok giren takım unvanını ele geçirdik. Yani bizim sorunumuz kapanan takımı açmak değildi ki. Kapanan takımlara karşı bulduğumuz pozisyonlardan faydalansaydık onlar da açılacaktı. Antwerp de belki kapanacaktı bize karşı. Ama sen 8. dakikada ilk golü, 16. dakikada ikinci golü atabildiğin için açılmak zorunda kaldı adamlar.
Yani Fenerbahçe'nin bu işte Antwerp açıktı, başkası kapanacak. İşte bu o yüzden ölçü değil. Bu doğru bir analiz değil bence. Fenerbahçe'nin bulduğu pozisyonu atabiliyor olması lazım. Fenerbahçe'nin hücumda son tercihlerinde başarılı olması lazım. Doğru tercihleri yapması lazım. Bu sorunu çözebildiğimiz zaman ki Antwerp maçının ilk yarısında işte bunu çözebildik. Fenerbahçe için galibiyetler arka arkaya gelecektir. Antwerp maçında da bunu gördük zaten. Sonuna kadar izlediyseniz, beğendiyseniz o like butonuna tıklarsanız, abone olursanız, eşinizle dostunuzla paylaşırsanız çok sevinirim. Umarım gene keyifli maçlardan sonra görüşmek üzere.